Çizimlerimizde kullanacağımız ölçü birimini ayarlamak için Units komutunu kullanırız. Komut satırına Units yazarak ya da Format menüsünden Units seçeneğini seçerek komutu çalıştırabiliriz. Biz Format menüsünden Units seçeneğini seçerek komutumuzu çalıştıralım. Komutu çalıştırdığımızda karşımıza Drawing Units isimli bir diyalog kutusu çıkacaktır. Bu diyalog kutusundaki seçenekleri inceleyelim şimdi. Şuradaki Length bölümünden başlayalım. Buradaki Type kısmında kullanacağımız sayı biçimini ayarlayabiliriz. Biz ondalıklı sayı biçimini kullandığımız için burada Decimal seçeneğini seçebiliriz. Diğer sayı biçimlerini de burada görüyorsunuz. Seçtiğimiz sayı biçiminin nasıl olduğunu şu alt kısmındaki Sample Output kısmında görebilirsiniz. Type kısmının hemen altında ise hassasiyet kısmı var. Bu bölümde virgülden sonra kaç hane kullanacaksak onu ayarlayabiliriz. Örneğin biz burada virgülden sonra üç haneyi seçebiliriz. Bu bizim için şimdilik yeterlidir. Angle bölümüne geçelim şimdi de. Angle bölümünde Type kısmına bakıyoruz. Buradaki Type kısmında kullanacağımız açı birimleri mevcut. Biz genellikle derece kullandığımız için burada Decimal Degrees seçeneğini seçebiliriz. Diğer seçenekleri de burada görüyorsunuz. Örneğin grad cinsi, radyans cinsi e, ve diğer seçenekleri görüyorsunuz. Eğer derece, dakika ve saniye olarak açılarımızı görmek istiyorsak o zaman hemen alttaki Decimal Degrees altındaki seçeneği seçebiliriz. Biz Decimal Degrees seçeneğini seçelim. Hemen altında yine Length bölümünde olduğu gibi buradaki bölümde de hassasiyet kısmı mevcut. Burada yine virgülden sonra kaç hane kullanacaksak onu seçiyoruz. Biz en üsttekini yani sıfırı seçelim. O bizim için şimdilik yeterli. Eğer buradaki clockwise seçeneğini aktif hale getirirsek açılarımız saat ibresi yönünde artar. Biliyorsunuz normalde bizim alıştığımız şekil saat ibresinin ters yönüdür. O yüzden clockwise seçeneğini seçmiyoruz.
Şuradaki Drag and Drop Scale bölümü ise kullanacağımız ölçü birimini bize gösterir. Açıp baktığınızda yirmiye yakın ölçü birimi burada mevcut. Örneğin burada milimetre, santimetre, metre, kilometre diye uzayıp gider. Biz genellikle ölçülerimize milimetre kullanacağımız için burada milimetreyi seçiyoruz. Bu şekilde kullanacağımız ölçü birimiyle ilgili ayarlamalarımızı yaptıktan sonra OK tuşuna basıp komuttan çıkıyoruz. Bu şekilde bütün ölçü ayarlarımızı yapmış oluruz.